Ve Neymar'dan sonra son yılların en büyük yeteneği Paul Pogba sözleşmesini feshetti. Fenerbahçe taraftarları ise Ali Koç'a çağrılarda bulunurken Rodrigo Becao vedası istenmese de gerçekleşiyor. Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve 4 yıllık doping cezası 18 aya düşürülen Paul Pogba'nın Juventus'taki geleceği netleşti. Sky Sports'ta yer alan habere göre Juventus'la Paul Pogba'nın ayrılık görüşmelerinde karar çıktı. Habere göre taraflar veda için anlaşma sağladı. İtalyan devi Fransız futbolcunun sözleşmesini feshetti. Oyuncu serbest kalan yıldızlar arasına girdi. Juventus, Paul Pogba ile yolların ayrıldığını resmi olarak açıklayacak ve Fenerbahçe camiası ise Mourinho'ya eski öğrencisini takıma katmasını, sarı lacivertli formayla orta sahayı Paul Pogba'ya emanet etmesini istiyor ve Fenerbahçe'de de veda zamanı geldi çattı. Savunmanın duvarı Rodrigo Becao. Sarı lacivertli takımda Becao'nun yol ayrımında olduğu ortaya çıktı. 28 yaşındaki stoper oyuncusunun Jose Mourinho ile yıldızının barışmadığı bildirildi. Portekizli hocanın pek beğenmediği Becao devre arasında Fenerbahçe'den ayrılığa sıcak bakıyor. Brezilyalı duvar için İtalya Serie A'dan teklifler olduğu bildiriliyor. Becao da İtalya'da tekrar oynamak istediğinin tüm röportajlarında yineliyor. Fenerbahçe ile 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunan Becao'nun Transfermarkt'taki değeri ise 8 milyon euro. Çağlar Söyüncü'nün o kadar hata yapmasına, fazla baskı yapmayıp ceza sahasına gömülmesine rağmen forma şansı bulup forvetleri döven, ileride basan, topla arası iyi olan Becao'nun Mourinho'dan fazla forma şansı bulamaması da gerçekten inanılır gibi değil. Umarız Becao tüm bu söylentilerin aksine uzun yıllar Fenerbahçe'de kalır. Çünkü Becao gittiğinde değeri asıl işte o zaman anlaşılacak.